Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuz yüzdeler konusuna ait E B A çalışma sorularının çözüm videosudur. İlk sorumuz aşağıda belirli bir yüzdesi verilen sayıları bulun denilmiş. Burada iki tane yöntemimiz var arkadaşlar. Birincisi şu. E, sizde herhangi bir sayı verilseydi, örneğin altmış sayısı verilseydi ve bunun belirli bir yüzdesi istenilseydi, altmışın yüzde otuzu gibi. Hangi işlemi yapacaktınız? altmış ile yüzde otuzu çarpacaktınız. altmış çarpı otuz bölü yüz gibi. Buradaki işlemde ise size sonuç verilmiş. Sayıyı bilmiyorsunuz. yüzde on beşini bulmuşsunuz ve sonucunuz işte yirmi olmuş. Buradaki işlemi, e, işleme giren sayıyı bulabilmek için tersini yapmanız gerekiyor. Çarpma işleminin tersi ne? Bölme işlemi. Öyleyse böyle ifadelerde kullanacağınız ilk yol on beşi yüzde yirmiye bölmek. Birinci ifademizi yazdık. Şimdi biri, buradaki bölme işlemini çarpmaya çevirelim. Birinci aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yaptım. yetmiş beş sayısına ulaşmış oldum. İkinci yolumuz ise arkadaşlar oran orantı kullanmak. Örneğin yüzde yirmi sayısı size verilmiş. Pardon, sayının yüzde yirmisi size verilmiş. Demek ki yüzde yirmisi on beş olan bir sayı var. Ne demiştik? Yüzdelerle yüzdeler alt alta gelmeli, sayılarla sayılar alt alta gelmeli. Orantı kurarken, oran orantı oluşturulurken mutlaka aynı ifadeler alt alta bulunmalı. E sayının tamamı bu sayının yüzde yüzü olduğuna göre kaçtır diye yazıyorum. Mutlaka doğru orantı oluşur arkadaşlar. Burada düşünmeniz gereken şey şu. beş katı olduğuna göre bunun kaç katı? Bunun da beş katı olmalı. X eşittir on beş çarpı beş yetmiş beş. Hocam bunu ben bu şekilde bulmakta zorlanıyorum diyorsanız arkadaşlar ya da tam olarak göremiyorsanız bunların ikisini de birer kesir gibi düşünüp sadeleştirmenin ardından kaç katı olduğuna da bakabilirsiniz. Bunun on beş katı, o zaman bunun da on beş katı olmalı gibi. Mesela ikide bunu uygulayalım. Yüzde sıfır virgül ikisi dört olan bu sayının yüzde yüzü kaçtır? Şimdi buradaki ifadede birer kesir olsaydı virgülleri kaydırarak işlem yapabilirdik. Örneğin buradaki virgülü bir kaydırırdık, iki olurdu. Buradakini de bir kaydırırdık. yüz sayımız virgülü kaydırınca bin olurdu. Şimdi bu sayımız bunun iki katı olduğuna göre dört, ikinin iki katı olduğuna göre x ifadesi de binin iki katı olmalı. bin çarpı ikiden iki bin olarak sonucumuza ulaşmış olduk. Üçüncü soruda da aynısını uygulayalım mesela.
Yüzde bir virgül ikisi altı olan bu sayının yüzde yüzü kaçtır? Buradaki ifadenin virgülünü bir kaydırdım. on iki oldu. Buradakini de kaydırdım. bin oldu. on ikinin yarısı altı olduğuna göre binin de yarısı x değerini verecektir. O da beş yüz olacaktır. Doğrudan bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte bunun beş katı, o zaman bunun da beş katı olmalı gibi. Ya da ben ondalıklarda göremiyorum diyorsanız kurtularak da bakabilirsiniz. Yüzde yüz yirmisi altmış olan bu sayının yüzde yüzü kaçtır? Yarısı öyleyse yüz bölü ikiden sayımız elli olmalı. Görüyorsunuz çok basit arkadaşlar. Yüzde üç yüzü altı yüz ise yüzde yüzü kaçtır? Burada yine doğru orantı. iki katı olduğuna göre bunun da iki katı olmalı. X eşittir yüz çarpı ikiden iki yüz olmalıdır arkadaşlar. Bir doğal sayının yüzde a'sı bu sayının kendisinden küçük, b'si ise kendisinden büyük bir sayıdır. Arkadaşlar herhangi bir sayının yüzde yüzü kendisidir. Hocam bunu zaten biliyoruz. Şimdi buradan vermek istediğimiz şey şu. Yüzde yüzden daha küçük bir sayıyla uğraşıyorsak, yüzde yüzden daha küçük bir sayı bulmaya çalışıyorsak, örneğin yüzde doksan dokuzunu bulmaya çalışıyorsak arkadaşlar kendisinden daha küçük bir sayıya ulaşırsınız. Eğer yüzde yüz birini buluyorsanız kendisinden daha büyük bir sayı bulursunuz. Bu durumda A ifadesi kendisinden daha küçük olduğuna göre A yüzden küçük ve B yüzden büyüktür. Buradaki A ve B sayıları ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Yüzden küçük olan bir sayını, sayının yüzde yüzünden daha küçük bir değerini bulmaya çalışıyorsanız azalır. Yüzde yüzünden daha büyük bir değerini bulmaya çalışıyorsanız artar. Bunu önceki örneklerde de gördük arkadaşlar. Dikkat edin. Örneğin yüzde yüz yirmisi altmış iken yüzde yüzü elli idi. Yüzde yüzünden büyük olan değer daha büyüktü sayının kendisinden. Ve yüzde yüzünden daha küçük olan değerse kendisinden küçüktü. Görüyorsunuz. Burada da görmüş olduk bunları. üç numaralı soruyla devam edelim. Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz denilmiş. yüzde on arttırmak için arkadaşlar yüzde yüz dediğimiz ifade yüz bölü yüzden bire eşittir. Bir sayının yüzde on fazlası on bölü yüzü yani sıfır virgül biridir. Şimdi bu tarz ifadelerde sıfır virgül on gibi de düşünebiliriz bunu. Bu tarz ifadelerde yüzde onunu üzerine eklediğimizde sayımız bir virgül ona eşit olacaktır. E demek ki ben bu sayının kendisini yüzde on arttırmak için bir virgül on ile ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Yani arttırmak istediğim sayıyı sanki birin yanına ekliyormuşum gibi gözüküyor. Bu ifademiz bir virgül bir ile ya da bir virgül on ile çarpmak demek gibi oluyor. Dolayısıyla sayının yüzde yüz onu yüz on sayısına eşit olmuş oluyor. Örneğin yüzde iki azaltmak için yüzden iki çıkartıyorum. doksan sekiz, sıfır virgül doksan sekiz ile çarpmak gibi bir şey. E sayını, sayıyı sıfır virgül doksan sekiz ile çarptığımızda doksan sekize ulaşıyorsam bu sayımız yüz olmalı. Örneğin burada dikkat edin arkadaşlar, iki tane rakam var virgülden sonra. Virgülden sonra ikiden daha fazla rakam varsa onlar da virgülden sonra yazılacak şekilde olmalı. Örneğin burası sıfır virgül yedi arttırmak için uygulanmış bir şey. iki bin ile bir virgül sıfır yedi ile çarptığımızda ne oluyor arkadaşlar? iki bin on dörde ulaşmış oluyoruz. Bir sayıyı arttırmak demek iki ile çarpmak demek. iki virgül sıfır sıfır. bir zaten kendisi. Demek ki yüzde yüz arttırmak için bunu uygulamış oluyoruz. E, sayının iki katı buysa yarısı da üç yüz elli altı olmalıdır. Bu şekilde boşlukları doldurmuş olduk arkadaşlar. Dördüncü soru. Deniz, Mutlu, Taylan ve Berat'ın akşam yemeğinde bu kadar lira hesap gelmiş. Hesabın bu kadarını ödemiş. Yüzde kaçını ödemiş diye sorulmuş arkadaşlar. Hesabımızın yüzde yüzü yüz yirmi beş lira olduğuna göre acaba yüzde kaçı elli beş T L'dir? Burada oran orantı yapacağız. Doğru orantı var. Göremedim kaç katı olduğunu. Sadeleştiriyorum. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm on bir. Şimdi gördüm. İlla ki en sade halini yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, tam katı olduğunu gördüğünüzde doğrudan işleme başlayabilirsiniz. Bunun dört katı olduğuna göre on bir çarpı dörtten kırk dört, yani hesabın yüzde kırk dördünü ne yapmış? Ödemiş arkadaşlar. Devamını yapalım. Berat garsona yaklaşık olarak kaç lira vermiş? Ee, bunu bulalım. yüzde on beşini istiyor. Yaklaşık değerini istiyor. Herhangi bir sayı on ve onun katı olursa çok kolay hesaplanıyordu. Biz de o zaman bu sayıyı yüz otuz gibi düşünelim. yüz otuzun yüzde onu kaçtır arkadaşlar? Bir sayının yüzde onu demek bir sıfır silmek demektir. on üç T L. yüzde beşi de bunun yarısı demek. Yani altı buçuk lira gibi bir şey yapıyor. E o zaman bunların toplamı on üç artı altı buçuk yaklaşık olarak on sekiz lira elli kuruş gibi bir parayı bahşiş olarak vermiş. on sekiz lira falan gibi bir şey vermiş gibi de düşünebilirsiniz. Bunu yukarıya yuvarladığımız için sayıyı buradaki ödediğimiz bahşişi aşağıya aldım. Şimdi arkadaşlar tahmin sonuç sorularında sizden doğrudan sonuç istenmez. Sizden yaklaşık olarak zihinden işlem yapabileceğiniz sayılar isteneceği için bunların tek bir çözümü yoktur. Size bağlı olarak değişir. Yani siz bu sayıyı yüzde otuza yuvarladığınız gibi ben onlar basamağına yuvarladım. Siz yüzler basamağına yuvarlarsınız. E yaklaşık olarak yüzün yüzde on beşi daha kolay hesaplandığı için işte on beş lira civarında bir para vermiştir gibi de düşünebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Beşinci soru. Mutlu marketten aldığı ürünlerin içeriklerini ve son kullanma tarihlerini mutlaka kontrol etmektedir. Yine bir alışverişte aldığı paket diye yoğurdun üzerinde bulunan tabloyu incelemiş. Yoğurdun yüzde kaçı proteindir? Şimdi yüz yirmi beş gram olan bu yoğurtta beş gram protein varmış. Şimdi yoğurdumuzun yüzde yüzü yüz yirmi beş ise acaba yüzde kaçı beş gram yapacak? Gene aynı birimler alt alta geldi. Kaç katı olduğunu göremedim. Böldüm beşe yirmi beş, böldüm beşe bir. Kaç katı arkadaşım bu? dört katı. Öyleyse x de bir çarpı dörtten dört olmalı. Yani yüzde dördü nedir? Proteindir. İkinciye bakıyorum. Yoğurdun yüzde kaçı karbonhidrattır demiş. Aynı şekilde kuruyorum. Bu sefer sağda yazayım. yüz yirmi beş gram yoğurdun yüzde yüzünü veriyorsa acaba yedi virgül beş gram yoğurdun yüzde kaçıdır diye doğru orantı oluşturmalıyız. Peki burada kaç katı olduğu gözüküyor mu? Gözükmüyor. O zaman ne yapalım? Buradaki ifadeyi önce arkadaşlar virgülden kurtarayım. Ben bunu bin iki yüz elli olarak düşüneyim. Bunu da yetmiş yedi, yetmiş beş olarak düşüneyim. Şimdi her iki tarafı da yirmi beşe böldüğümüzde dikkat edin arkadaşlar, burası elli oluyor, burası üç oluyor. E bu ifade üçü ellinin iki katı olduğuna göre x ifademiz de üçün iki katı olmalı. Bu durumda x eşittir üç çarpı iki altı, yani yüzde altısı neymiş? Karbonhidratmış. Evet arkadaşlar, çözüm videomuzun bu şekilde sonuna geldik. Beni sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.